Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle plugin için farklı bir videosundayız ve bugünkü hastalığımızın adı PITPIT. Evet, hastalığımızın adı PITPIT. Tamam, şimdi her şeyden önce Pıt Pıt'ın, şu an benim üzerimde olan bu varlık, kendi cumhuriyetini kurmuş olan varlık, kendisi Türkiye'de yayılmaya başlıyor. Hikayesi böyle başladı. Kendisi İstanbul'da video çeken bir YouTube kanalı olan bir adama bulaştı, çocuğa bulaştı veya her neyse ikisinden biri. Ve onda normal bir şekilde gözüktü. İnsanlar ondan hiç şüphelenmediler. Hiç kimse düşünmedi ya pıt pıt insanları öldürürse diye. Aslında mantıklı çünkü bir sivilceden ne olabilir ki? Ama eğer bu hastalık güçlenirse belki de bütün dünyanın kökünü kurutabilir. Ve pıt pıtı normal modda oynayacağım. Neden? Çünkü gerçek hayatta insanlar ellerini, kollarını, orasını, burasını yıkayabilirler. Ve ben pıt pıtı yıkayarak kurtulacağımı sanıyorum ama öleceğim aslında. Neyse, yüzlerce kişiye pıt pıt bulaşmış. Yani sivilce. Yüzlerce kişinin sivilcesi var. Iy, aynı bunun gibi. Pıt pıt yavaş yavaş gelişimini yaparken o sırada Türkiye'de yüz binlerce kişiye bulaşmıştı. Herkes pıt pıttan hiç şüphelenmiyordu. Hiç kimsenin onu öldüreceği anlamına gelmiyordu. Ve pıt pıt birdenbire Orta Doğu'ya yayılmıştı. Pıt pıt yayılmaya devam ediyordu. Pıt pıt aynı şöyle kıpkırmızı noktacıklardı. Bakın ne kadar güzel. Evet, keşke biraz daha yakınlaşabilsem. Pıt pıta bakın. Bak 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 bak. Ülkelerin üzerinde pıt pıt çıkıyor. Veremden daha bulaşıcı. Uçakların üzerinde dolaşıyor genelde pıt pıt. Oha oha, Türkiye'deki herkes pıt pıt diyor. Türk YouTube'undaki herkese pıt pıtı bulaştırdım. Bütün YouTuber'ların sivilcesi olacak. Evet. Ne kadar güzel değil mi? Teşekkür ederim. Şimdi pıt pıt kuş ile yayılsın. Kuş ile yayılırsa çok daha güzel yayılabilir. Farklı ülkelere gidebilir. Kuşların uçtuğu kuş, kuş, uçma efekti gözükmüyor ama olsun. Bir de pıt pıt için sudan yayılırsa insanlar sabah yüzünü yıkarken ne bileyim yüzüne falan pıt pıt çıksa, şöyle şunlardan çıksa daha rahat bir şekilde insanları hasta edebiliriz. Evet, şu an pıt pıt Orta Doğu'da güzel yerlere ulaştı. Çok da güzel oldu bence. Yeni bir küçük hastalık yayılıyor. Evet, dünya fark etmiş bunu. Pıt pıt, bir dakika, pıt pıt küçücük bir sivilce nasıl öksürtebilir? Geri zekalı pıt pıt, ne yapıyorsun? Şu an sadece insanların göz zevkini bozmak üzere dizaynlandın sen. İnsanların göz zevkini bozacaksın. Fiziksel özelliklerini çok kötü yapacaksın. İnsanlar ıy diyecek, senden uzak duracaklar veya videolara dislike atacaklar. Videoyu beğendiniz bu arada değil mi? <laughs> Neyse. Ve pıt pıt için en güzel yayılma çeşidi sivrisinekler. Yazın insanları sivrisinekler ısıracak. İnsanlar küçücük zararsız şeyler sanacaklar. Aslında çıkan o şeyleri sivilce ısırığı sanacaklar. Sivrisinek ısırığı sanacaklar. Ama aslında sivilce, iltihaplı sivilceler olacak. Ve pıt pıt böylece bütün vücuda yayılacak. Aa, enfeksiyonu, de, enfeksiyonu yavaşlatan ilaç bulmuş Norveç. Geri zekalılar. Pıt pıtı yavaşlatamazsınız. H I V'den daha bulaşıcı. Evet, cinsel yolla da pıt pıt yayılıyor. Bunu unutmayın. Şimdi diyecekler pıt pıt nasıl sana geldi? <laughs> <laughs> Ben tamamen yüzümü yıkayarak bunu kaptım. Anemi, anemi, anemi. Pıt pıt da anemi ne alaka? Ha, anemi ne alaka gerizekalı? Gerizekalı pıt pıt. Yapacağın iki üç tane iş var. İnsanlara bulaşmak ve öldürmek. Onu da beceremiyorsun gerizekalı. Oha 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 oha. Gelişmiş ülkelere de yayıldık. Oha, şu küçücük ada ülkesine yani Madagaskar'a şuradaki gemiyle gittik. Bu ülke hangisiymiş bakalım? Arabistan. Ulaş Demir ile coğrafya derslerimiz devam ediyor. <laughs> Hedef kırkta kırk yapmak. Sosyal bilimlerde kırkta kırk yaptıracağım size. Evet, A B D'ye de pıt pıt yayıldı. Gidip de pıt pıtı A B D Başkanı Barack Obama da gidip anlatacak. Pıt pıt takip listesine alınmış. Çok güzel. Farkına vardınız demek ki geri zekalılar. Sonunda yani böyle bir şeyin farkına vardınız. Çok teşekkür ediyorum. Pıt pıt ama çoğunuza yayıldı bile. Bakar mısın Orta Doğu'da ne kadar şey var. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Süper. Pıt pıt işte bu kadar kolay yayılabilir. O yüzden çok dikkatli olun. Sürekli yüzünüzü yıkamanız lazım. Buradaki insanlar salak olduğu için yüzde otuz yedisi elini kolunu başını orasını burasını yıkamadığı için pıt pıtı kaptılar. Şimdi biraz daha hızlandırmalıyız enfeksiyonu. Çünkü şöyle bir sorun var. Pıt pıtı fark ettiler. Rusya'ya falan yayıldı ama şeye yayılmadı hala. Amerika'ya bu, bu taraflarda hızlı yayılmıyor ya. Onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız? Onun için bir şey bulmamız lazım. Bak yüzde iki oldu. yüzde iki oldu. Ayda. Hayda. Hmm, soğuk direnci mi bassak bir tane? Bir tane bundan basalım. Bir de ne yapalım? Belirti, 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 belirti. Hmm, Panora'ya basmayacağım ya. Kalsın bu. Evet, şu an daha hızlı yayılıyor. Evet evet güzel. Mısır önderlik ediyormuş. Göreceksin Mısır. Siz kimsiniz de pıt pıtı tamir etmeye çalışıyorsunuz? Tamir ne demek ya? Tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Limanını kim kapattı? Gerizekalı Mısır. Bütün herkes kapmış hastalığı. Kapatsan kaç yazar? Salak. Bütün dünyayı yavaş yavaş yayılıyoruz. Bak sen bak sen. Bak sen bak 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 bak. Yavaştan başlasak mı öldürmeye ya? Pıt pıt şu ana kadar kimseyi öldürmemiş. Ölümcül etkisi de yok aslında. Yürüyen ölü belirti kombosu. Uykusuzluk ve kansızlık insanların yorgun yürümesine sebep oluyor. Pıt pıt tedavisi için çalışan bilim adamları oldukça verimsiz. Çok güzel. İşte aradığım şey buydu. Panoraya, nöbet, e, delilik. Evet. Şu an çok daha güzel. Şu an çok daha güzel. Oha! iki yüz doksan, iki yüz doksan iki kişi anında öldü. Ve bütün dünya şey yaptı. Tedaviye başladı şu anda. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Buradan koma, koma buradaydı değil mi? Evet, koma. Şu an daha rahat öldüreceğiz insanları. Küresel tedavi, bütün herkes pıt pıta odaklandı. Ama bunun hiçbir önemi yok. Çünkü pıt pıt öyle kolay bir hastalık değil. Yani sivilce hastalığı. Sadece yüze yayılıyor. Ve yüzde yirmi beş tamamlanmış. Şu an gerilmeye başladım. Pıt pıt, alo. İnsanları daha hızlı öldür lütfen. Hmm, hastalığı nasıl yavaşlatabiliriz? İler şeyini, e, araştırmasını. Yapılabilecek her şeyi yaptım ama başka ne yapabiliriz?
Hmm. Şuradan bilim şey yapalım. D N A'sına karmaşa yaratalım da bilim adamları vallahi çok güzel araştırıyorlar yani. Bak yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç çalıştıkça çalışıyor gerizekalılar. Ulan hiçbir şey yapmıyorsunuz. İnsan biraz işten kaçar. Bak öldürüyoruz da yayılma hızı çok düşük ya. Yayılmayı hızlandırmamız lazım. İspanyol gribinden daha fazla insan öldürmüşüz. Çok güzel. Pıt pıttan da bu bekleniyordu. Kazanır mıyız? Belki kazanabiliriz de. Bekleyin ya. Belki kazanabiliriz. Şu an yani düşük bir olasılıkla kazanabiliriz. Çok düşük bir olasılık. Çok düşük bir olasılık. Şu an tek sıkıntı Amerika. Amerika ve şuradaki Kanada. Evet. Onlar için ne yapacağız? Biraz daha hastalığın yayılmasını hızlandırırsak ne yapalım? Fare mi verelim? Ama fare gene kentsel bölge diyor aslında. Kanada'da kent de var. O yüzden sıkıntı olmaz gibime geliyor. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Oh, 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 oh. Oh. Amerika'da nasıl da yayılıyor? Sadece şu an Kanada kaldı. Dünyada sadece Kanada kaldı değil mi? Bakayım. Vallahi Kanada kalmış. Aslında Kanada'da hastalığı kapmış yavaştan. Ee, yetmiş bir gün kalmış hastalığın tedavi edilmesine. yetmiş bir güne bütün dünya ölür mü? Ölmez. Ama buralardaki insanlar en azından ölebilirler. Yo, çok yavaş öldürüyoruz ya. Bu çok kötü oldu. Tedavi edecekler. Tedavi edecekler. Pıt pıt. Alo. Pıt pıt çok hızlı tedavi ediliyor ya. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu abi ya? Daha bir milyar kişi öldürememişiz ya. Üzdün. Çok üzdün beni şu anda. Pıt pıt. Alo. Cevap nedir pıt pıt bey? Hmm. Neyi düşürsek acaba? Bu hızları düşürürsek eğer güzel olabilir. Hmm. Kırsal bölgede diyor. Fakir bölgeler diyor. Ee, bu Kanada'da nasıl hızlı yayılabiliriz? Ona bakıyorum da şu anda. Kanada, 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 Kanada. Kanada'da buz koruması yapmalıymışız. Puh! Buradan kaybettik. Size söyleyeyim. Kanada'da buz korumasından kaybettik. Tedavi yüzde doksan beş tamamlandı. Abi pıt pıtı tedavi ediyorlar ya. Çok üzücü. Bakar mısın? Bak bak bak, rengi düzeliyor. Rengi düzeliyor. Hayır, pıt pıtı tedavi etmeyin. Hayır. Pıt pıt. Abi nasıl bir temizliktir bu? Anında düzeliyor. Yemin ediyorum ya, pıt pıt. Pıt pıt ne kadar insanın ölümüne sebep olursa insanlar tedavi olmak için daha çok çabalayacaklar. Hastalığı geliştirirken bunu unutma. Pıt pıt ya. Ya pıt pıt ya. Pıt pıt yok oldu. Geçmiş olsun. Pıt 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 pu pıt pu pıt pıt. Nerede hata yaptık ki? Pıt pıt yok edildi abi.
Pıt pıtı yayamadım. Ben, bana yayıldı ama size yayılmadı. Benim güzel sivilcem size yayılmadı. Of of. Neyse o zaman eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda sosyal medyadan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Aşağıda çıkan sosyal medya adreslerimden beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O'da jackpot oynuyoruz. Aslında jackpot da değil, bu borsa gibi bir şey ve aşırı derecede kazancı olan bir şey. Eğlenebilirsiniz. Aynı zamanda bıçaklar kazanabilirsiniz. Şimdi öncelikle eğer sizin puanınız yoksa, item basıp puan almak istemiyorum diyorsanız bedavadan ulas D yazarak, burada siteye girince sitenin linki de aşağıda bulunuyor. ulas D yazarak buraya kendi kodunuzu, yani benim kodumu girerek yüz coin alabilirsiniz. Aynı zamanda bana da destek olabilirsiniz. Şimdi evet, şu an iki yüz on bin coin'im var.